Şekerleri koydum şimdi kapıyı çalıp kaçmam lazım, bu suya yatmam lazım, hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım, evet kapıyı açmadan. Beşik çok sev, çok tatlısın, sen. seni. Beşik çok tatlı. Fatma zil çalıyor, Kapıyı geçer misin? Kapı çalıyor. Tamam baba. Hadi hmm. Şekil girmiş. Önümü çekeyim Ay içeri girmeyeyim. Yoksa babam görür izin vermez yemeğime. Bari ben saklayayım bir yere. Ay zöze zöze saklayayım gidin Kimmiş Fatma? Baba çocuklar seni çalmış kaçmışlar. lan. Hayır yaramadım. Herhalde. Yaramadın. Babacım birazcık ödevim mi kalmıştı da. Ödevimi yapmaya gidiyorum. Tamam hadi benim akıllı kızım. Tamam hadi. Yeşil şeker. En sevdiğim renk. Şimdi açacağım yüce. Olmuşum. kaçmak ya neymişim? Şimdi şeker aldı küçük kız. Evet onu zombi eşeğinde zamanı. <gülüyor> evet ha <laughs> bayılmış. Evet şimdi bunu zombi yapacağım. Bundan uğraşacağım evet. Evet. Oo çok güzel. <laughs> Tam istediğim gibi olmuş kız bayılmış E şimdi bunu zombi yapayım Yaaa çok güzel zombi oldu Ay saçlarım açtı evet çok güzel zombi oldu bu çocuk ah, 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 ah. Ya bu çocuğun da sesi hiç çıkmıyor ne oldu nerede Fatma Fatma kızım Ses de vermiyor ya Nerede bu kız babası geliyor. Hemen saklanmam lazım koltuğun altına. Hemen saklanmam lazım. Evet. Sesi ya. Aa, Fatma! Sana ne oldu kızım? Oo. Ya kızım sana ne oldu böyle? Ay ne kadar çirkin oldun sen. Sen şekerleri nereden aldın? Ah. Hemen annesini çağırmam lazım. Of! Çok kötü, çok çirkin. Hanım neredesin gel? Hanım gel! Ay. Ne oldu Ahmet? Neden bağırdın öyle? Kızın zombi dönüşmüş. Kim? Şekerler şey, kim Pat verdi ona? Fatma mı? Evet, şekerler kim verdi? Şekerler ben vermedim. Nereden? Ben de almadım. Acaba nereden geldi gel şekerler? Ya. Gel Allah Allah, gel, Allah. ne olmuş ya? Kurtarmamız lazım. Fatma! Fatma, Fatma anneciğim ne yapıyorsun orada? Fatma. Bak seni haline. Fatma anneciğim ne oldu sana böyle yedi olmuşsun. olmuşsun Ahmet ne oldu buna böyle? Bak bilmiyorum ya. En son kapıyı açtıydı. Aa elindeki ne? Şekeri ben vermedim. Ben de vermedim. Bu gene bir. Ahmet ne yapacağız şimdi bunu? Bir şeyler düşünmemiz lazım. Kurtulmamız kurtarmamız lazım kızımızı. Ya üstümüze geliyor. Hadi uzaklaşalım buradan çıkalım. Kaç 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 kaç. Ne yapacağız şimdi? Ahmet, Bak bakar mısın bu kız nasıl oh. dönüştüreceğiz oh. ya? Oh. Ay ne oluyor? Kapıyı zorluyor. Evet. Bir Aa. şey düşünelim. Araştıralım bir şey araştıralım. Hadi bir şey daha düşün, bir şey daha. Aklıma bakayım. bir şey geldi olur mu acaba? Evet. Samışsak. Hemen al da gel. Hemen tamam. Gel. Hemen içeri. Ahmet aç, getirsin sırma. Al bakalım ben Şişt. kapıyı açacağım. Sen hemen atacaksın tamam mı içeri? Tamam. Bunun kokusundan kendine gelecek. Hadi bir, Şişt. iki... Bunu açtırmıyor. Şimdi evet. açtırmıyor. At, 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 at. <laughs> aç, aç çıkmaya çalışıyor. Evet. Ah. Artık yüklenmiyor. Evet, ses de Kokradım çıkmıyor. mı Kokradım acaba? Bakalım mı? Abi. Ya bir şey yapmaz ya. Hadi ses gelmiyor. Hadi bakalım. Ne yapıyor? Aa! aa, aa Kendine gelmiş Hemen şekeri alalım Samur Sanmış, koklamış. Şekeri hemen alalım. Evet, sihirli şeker o. Atıyorum şekeri hemen. <laughs> Fatma. Atma, Fatma, Fatma. Fatma, Fatma. Fatma, anneciğim kalk yerden hadi. Ben. Ne oldu sana? Bilmiyorum ki. Ama zombiye döndü. O şekerleri ne, şeker? ne? Şeker. Hayır. Hı. hayır. Hı. Hayır. Hayır, o şekeri yemezsin. Hayır. Kim aldı şekeri? Oh. O şeker nereden çıktı? Söyle ya bakalım çıktı? bana. Şöyle. Bilmiyorum ki. Söyle kızım. Söyle. Katılıyorum şey kafaya çalmışlar şekeri koymuşlar ben de babam yalan söyledi. Ha. Ama gördün mü? Bizden izinsiz şeker mi yedin? Kim acaba? Zom, zombi olduğuna göre zombi koydu değil mi? Evet zombi kızım koymuş olabilir. olabilir. Çek atalım, hadi bunları getir bana Ahmet de ver çöp atayım ya. Sihirli şeker. Al, al, hadi de çok at. güzeldi. Bir Ama sen de çok çirkindin. Bunu hemen çöp atmam lazım. Hadi, hadi, hadi içeri girelim ya. hadi ya. Bir daha böyle yapma kızım tamam mı? Bu sanırsak ne? O sarımsak seni hayata döndürdü. Hadi gelin. Oh. Geç otur buraya. Bir, bir, daha, bir daha bizden izinsiz hiçbir şey yapıp Tamam mı? Tamam. Az kalsın yakalanıyordum. Hemen şuradan kaçmam lazım. Hemen çıkayım buradan. Kimse gelmeden sessizce. inşallah gene kapıyı açık bırakmışlardır. Bakalım. Gerçekten kafa açtı. Hemen şuradan kaçayım Ah oh, kurtuldum ya. Yok ay ne kadar pis samırsak kokuyor burası. Aa gideyim hemen uzaklaşayım.